Ya çok memnun oldum. Zaten siz anlattığınızda zaten heyecanlanmıştım. Gençler deyince böyle her şey durabiliyor bende. Gelmek isterim, konuşmak isterim, her şeylerini paylaşmak isterim. Yani bir de sağlık konusu olunca da tabii daha çok ilgimi çekiyor. İyi ki buradayım. Ya enerji gördüm ilk başta. Yani bu çok önemli. Enerji, yani diyorum ya, gözleri ışıl ışıl. Herkesin bir isteği var, bir niyeti var ve onları da desteklemek benim görevim. Onu yapmaya geldim. Yani bir kere Türkiye'deki eğitim bence sağlık alanında, ben çok öğrencilerimiz var Türkiye'den gelip benimle beraber çalışan, yani çok çok daha iyi bence, daha farklı, daha bir azimli arkadaşlarımız, gençlerimiz ve yani ben gurur duyuyorum. Burada da bir türlü destek verebiliyorsak vermek isteriz. Burada olsun, Türkiye'de olsun, her yerde desteğe varız zaten. Yani yeter ki istesinler, çağırsınlar.